Elbette havalar sıcak, hararet var. Efendim belki insanlar tabii sıcaktan bunalıyor olabilirler ama tabii bakıyoruz yani yaz mevsiminde efendim açılıp saçılmalar, soyunup dökülmeler, efendim çarşılarda, pazarlarda, hani evvelce belki sadece plajlardaydı ama yani şimdi bakıyorsun alışveriş merkezlerinden tutun da sokaklara, caddelere kadar yani bakıyorsun işte altsızlar, üstsüzler, arsızlar, yüzsüzler, affedersin. Yani gitgide sanki çoğalıyor gibi, edep gibi, haya gibi, iffet gibi bir takım mefhumlarda gitgide efendim yok oluyor. Böyle bir durum sanki söz konusu. Tabii kıymetli kardeşlerim, yani bizim ölçümüz kim olmalı? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmalı. Yoksa yok efendim yaz kreasyonları şöyleymiş, yok efendim trend böyleymiş, yok efendim bilmem hangi modacı bu yaz efendim şöyle giyinmesini söylemiş. Ya sen suratını bile görmediğin adamın veya kadının dediğine ne bakıyorsun? Dini hassasiyeti nedir? Abdestli midir, namazlı mıdır, dinli midir, dinsiz midir? Ne olduğunu bilmediğin kimselerin efendim çizdiği, önüne koyduğu, bu yaz böyle olacak dediği efendim elbiseyi giymek zorunda mısın? Biz Müslüman değil miyiz? Bizim örneğimiz Muhammed Mustafa değil mi? Ha, ona bakacağız. Dolayısıyla ona göre hareket edeceğiz. Ona göre hayatımızı tanzim edeceğiz. Devir ne kadar değişirse değişsin, asır hangi asır olursa olsun, işte Hoca Efendi 21. asra geldik falan, öyle mi? Hani devir değişti, zaman değişti diyorlar ya. Pekala, dünya değişti mi? Dünya aynı dünya. O kokmuş, efendim koca karı olmuş dünya. Adem Aleyhisselam yeryüzüne indiği zaman dünya ne diyor biliyor musun Adem Aleyhisselam'a? Ey Adem diyor, bir de sen benim gençliğimi göreydin diyor. Adem Aleyhisselam yeryüzüne indirildiği zaman bile dünya koca karı olmuş. Dünya hala aynı dünya. Güneş aynı değil mi? Ay aynı değil mi? Teneffüs ettiğimiz havadan suyuna kadar aynı değil mi? He? Allah aynı değil mi? Kur'an değişti mi? Hazreti Muhammed Mustafa aynı değil mi? Önümüzde örnek değil mi? Her şey aynı yerli yerinde duruyor da sen bana hangi değişmekten, hangi devirden, zamandan bahsediyorsun? Değişen bir şey varsa o da insanların hobileri, fobileri değişmiş. İnsanların kalplerine maraz arız olmuş. Ha, insanlar başka şeyleri bahane olarak ne yapıyor? Öne sürmeye çalışıyor. Değişen bir şey yok. Allah'ın kitabı aynı. Muhammed Mustafa'nın efendim beyanları aynı. Cennet hala var, cehennem hala var. Ölüm hala var. Sevkiyat devam etmiyor mu? He? Ya yaz geldi tatil yapıyorsun ama tatilde ölen nice adamlar var. Değil mi? Azrail Aleyhisselam tatil filan dinliyor mu? Onun için Bizim ölçümüz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bizim ölçümüz Hazreti Kur'an olacak. Zaman ne kadar bozuk olursa olsun, fitne dalgaları ne kadar yüksek büyük olursa olsun, ne yapacağız biz? Elimizden geldiğince mümkün mertebe İslam'a, Kur'an'a uymaya çalışacağız. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i örnek alacağız. İnşallahurrahman. Hangi asır, hangi zaman, hangi devir olursa olsun Kur'an aynı, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aynı, Allah aynı Celle Celaluhu. Cennet, cehennem aynı. Sevkiyat devam ediyor. Ölümler devam ediyor. Hüküm değişmedi. Yani haşa ve kella. Yani Mevla sanki madem beni dinlemiyorsunuz ben de cenneti cehennemi iptal ettim. Ne haliniz varsa görün. Böyle bir ultimatom mu geldi? Allah'tan böyle bir haber mi geldi? Yok. O halde ashab-ı kiram Kur'an'dan nasıl sorumluysa bugün biz de Kur'an'dan öyle sorumluyuz. Onun için havalar sıcak, millet açıldı, saçıldı, şurada burada geziyor. Ne yapayım ben de kendimi koruyamıyorum. Mazeret değil. Biz zaman hangi zaman olursa, mevsim hangi mevsim olursa olsun ne yapacağız? Rabbimizin emirlerine uyacağız. Onun nehilerinden kaçacağız. Rabbim becermek nasip eylesin. Gözümüzü, gönlümüzü muhafaza eylesin. Geçici zevklerin peşinden koşanlardan değil, ebedi zevklerin talibi eylesin.